Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Didim'i bilenler için söylüyorum. Stadyumun hemen arkasında bulunuyoruz. Efeler Mahallesi'nin merkezi lokasyonlarından biri burası. Görmüş olduğunuz gibi 4+1 açık mutfaktan oluşan triplex villamızın sunumunu yapmak için geldik. Dörtlü bir villadan bahsediyoruz ama her villanın kendine ait müstakil girişi ve müstakil bahçesi bulunuyor. 4+1 açık mutfak, geniş teras kullanım alanımız var. Terastan bir yeşil alan ve deniz manzarasına sahibiz. Az da olsa bir deniz manzaramız var. Denize de yaklaşık 2 kilometre mesafede bulunuyoruz. Geniş güzel peyzaj alanımız bulunuyor. Veranda alanımız var. Üstü kapatılmış. Yaklaşık 140 metrekare kapalı kullanım alanına sahibiz. Ve son zamanlarda tanıttığımız en uygun villa diyebilirim. 7 milyon 950 bin TL. Hatta bu bölgenin en uygun villası diyebiliriz. 7 milyon 950 bin TL'den pazarlığımızda bulunmakta. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden villamızı tanıtmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi bahçe duvarlarımız taş duvar işçiliğiyle yapılmış. Bir ömür kullanabileceğiniz hiç masrafsız bir işçilik. Burada bir müstakil girişimiz var. Sağlı sollu bahçe alanlarımız var. Veranda alanımız bulunuyor. Üstü kapatılmış. Dilerseniz cam balkonla da çevirip kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Bir tane zeytin ağacımız var. Güzel ağaçlar ekilmiş, güzel çiçekler ekilmiş. Peyzaj alanımız gayet verimli bir şekilde kullanılmış. Dediğim gibi burayı cam balkonla çevirip bahçe mobilyası, bahçe takımı, rattan bahçe takımları diyoruz biz onlara. Onlardan koyup kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Yazında açarsınız, böyle bir veranda alanı gibi, teras alanı gibi kullanabilirsiniz. Burada da yine peyzaj çalışmamız devam ediyor. Çam ağaçlarımız ekilmiş durumda. Evimizin ana giriş kapısındayız. Çelik kapıdan direkt salon ve mutfak alanına giriş yapıyoruz. Gayet geniş kullanışlı bir salon mutfak alanımız bulunuyor. Ön tarafta tüm duvarı boydan kaplayacak şekilde boydan pencereler kullanılmış. Bütün pencerelerimizde, kapılarımızda otomatik panjur sistemi bulunuyor. Buradan o dışarıdaki veranda alanına direkt çıkış yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda bütün pencerelerimizde de sinekliklerimiz de takılmış durumda. Yerlerde 60'a 120 porselen seramik çalışmamız bulunuyor. Güzel bir seramik kullanılmış yerde. Tavanda spot ve led aydınlatmalarımız var. Televizyon ünitesi yerimiz buraya düşürülmüş. Uydu çıkışlarımız var burada. Merkezi uydu sistemine sahip aynı zamanda villamız. Dediğim gibi içeride gayet yeterli kullanım alanına sahipsiniz. Hemen burada bir mutfağımız var. L şeklinde bir mutfak yapılmış. Antrasit ve beyaz renklerde mutfak dolaplarımız bulunuyor. Yine granit malzemeden bir mutfak tezgahımız var. Yan tarafta bir servis ve havalandırma penceresi bırakılmış. Bulaşık makinesi yerimiz, fırın, ankastre, set, davlumbaz, buzdolabı yerli hepsi bırakılmış durumda. Yine bu alanda da yeterli bir kullanım alanına sahipsiniz. Giriş katımızda bir tane WC lavabo alanımız da var. Dilerseniz tabi bu alanı salondan ayırmak isterseniz buraya ahşap çıtalarla bu alanı ayırabilirsiniz. Bir ufak bir koridor alanı kendinize yaratabilirsiniz. Üst kata odalarımıza doğru hemen hızlı bir şekilde çıkalım. Basamaklarımız mermerle kaplanmış durumda. Alüminyum korkuluklarımız takılmış. Villamızın iskanı alınmış, oturuma hazır durumda. 4+1 bir villa gezeceğiz demiştik. Bu katta 3 odamız var. Bir odamız da teras katında bulunuyor. Hemen şöyle ilk odamızdan başlayalım. Odalarda yerlerde seramik, laminant parke çalışması bulunuyor. Seramik kullanılmamış, laminant parke kullanılmış. Odalarda bir tane Fransız balkonumuz var burada. Tavanda spot ve led aydınlatmaları görüyorum. Yine burayı çocuk odası ya da misafir odası olarak tasarlayabilirsiniz. Yeterli kullanım alanına sahipsiniz. Hemen burada ikinci yatak odamızdayız. Burada da yine L şeklinde bir odamız var. Yerlerde parke çalışmamız bulunuyor. Tavanda spot led aydınlatmalarımız var. Bir tane Fransız balkonumuz, bir tane de normal balkonumuz bulunuyor. Yatak başlık yeri buraya düşünülmüş. İki tane prizimiz var yatak başlığı için. Hemen burada da bir tane normal balkonumuz bulunuyor. En üst katımızda gayet geniş bir terasımız da bulunmakta. Evet, bu kattaki sonuncu yatak odasındayız. Diğer odalara göre biraz daha ufak bir oda. Aynı özelliklere sahip, bir tane havalandırma ve aydınlatma penceresi bırakılmış. Burada yerlerde laminant parke çalışması, tavanda avizemiz var. Tam karşımda iki tane priz bırakılmış yatak başlığı için. 3 tane yatak odamız vardı toplamda bu katta. Bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz var. Duşakabinimiz takılmış durumda. Bir tane gömme rezervuarımız var burada. Hemen karşımda da Hilton lavabomuz konumlandırılmış. Yerlerde ve duvarlarda da seramik çalışması bulunuyor. Şimdi en üst katımıza doğru çıkalım. En üst katta da yine bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Bir tane odamız ve gayet geniş bir terasımız bulunuyor. Bu katta bir tane oda bulunduğu için aslında burayı ebeveyn banyosu muş gibi düşünebiliriz. Burada bir yine duşakabinimiz var. Gömme rezervuarımız, Hilton lavabomuz bulunuyor. Bir tane de dediğim gibi burada odamız mevcut. Gayet geniş bir kullanım alanına sahibiz. En üst kattaki odamızda yerlerde seramik çalışması bulunuyor. Tavanda da spot aydınlatması var. Burayı ebeveyn yatak odası olarak düşünebilirsiniz. Tam karşımda yatak başlığı için iki tane priz bırakılmış. Buraya geniş bir dolap yaptırabilirsiniz kendinize. Televizyon koymak isterseniz uydu çıkışlarımız da burada bulunuyor. Hemen burada da bir teras alanımız var.
Bu alanın üstünü kapatabilirsiniz dilerseniz. Cam balkona çevirip odaya çevirebilirsiniz. Hemen burada da fazla eşyalarınızı koyabileceğiniz bir kiler alanı ve mutfak düşünülmüş burada. Teras katına dediğim gibi burayı cam balkonla çevirip oda olarak kullanabilirsiniz. Burada bir tane mutfağınız da bulunuyor. Gayet kullanışlı olur diye düşünüyorum. Şöyle hemen önümüzde bir yeşil alan manzaramız var. Videonun içerisinde gözüküyor mu bilmiyorum. Deniz de buradan gözüküyor. Denize yaklaşık 2 kilometre mesafede bulunuyoruz. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Liman yoluna, stadyuma çok yakın bir bölgede bulunuyoruz. 4+1 açık mutfak triplex villamızın sunumunu yaptık. Sizin için müstakil girişli, müstakil bahçeli, 140 metrekare kapalı kullanım alanına sahip güzel bir villa izlediniz. Villamızın fiyatı 7 milyon 950 bin TL. Bu fiyat üzerinden pazarlığımız mevcut. Araç takasına, daire takasına, arsa takasına da aynı zamanda açık villamız. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.